E, Hilal Demir konusuna geçebiliriz efendim. Bir esnaf bize röportaj verdi. Röportajında çok enteresan şeyler söyledi. Hatta endişelen, endişelendiren şeyler söyledi. Onu da e, izleyeceğiz e, Hilal dosyasında.
on beş yaşındaki Hilal'in kayboluşu Türkiye'yi sarstı. Ailesi kızlarından gelecek haberi dört gözle bekliyor.
Aile stresimiz çökmüş durumdadır. Biz kırk gündür evde hanım çocuk bunu bakıyor. Biz burada bununla yatıyoruz.
Veysel'in annesi canlı yayında herkesi şok etti.
Benim kızım da kaçtı.
Kaç yaşında kaçtı?
on beş yaşında.
Normal yani.
Sen normal mi buluyorsun yani?
Ben
Görgü tanığından akıl almaz iddialar.
Vallahi gözleri iyi değildi yani. Tahminim almış gibi gözleri yani o kadar e, nasıl diyeyim durgundu ki.
Bu Hilal'i teslim edeceksin Veysel. Bunun başka yolu yok. Artık otuz yaşındasın. Yani biraz aklını başına topla.
on beş yaşındaki Hilal'in başına ne geldi? Birazdan.
Mustafa Bey hoş geldin kardeşim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, e, Hilal'i saklamaya devam ediyorlar. Tabii ki bulacağız. Tabii ki teslim edecekler. Bunun başka yolu olmadığını artık bilmeleri lazım. Bu arada dediğim gibi bir esnaf Torbalı'da, İzmir Torbalı'da Hikmet Bey bize bir röportaj verdi. Çünkü bir ihbarı var efendim Veysel ve e, Hilal'le alakalı. Şu bilgiyi de söyleyeyim size. E, Veysel'in ailesi, özellikle babası bizi e, oyalamaya devam ediyorlar. E, sözde dün karısı dedi ki, e, yani Veysel'in annesi, kocam dedi cuma günü işi vardı gidemedi oğlumla ilgili kayıp başvurusu yapmak için. Dünle alakalı bugün gidecek dedi. Şu ana kadar hala bir kayıp başvurusu yapılmadığını teyit ediyoruz efendim. Çünkü neden? Dedik ki biz fotoğrafı açık göstereceğiz. Ee, senin oğlun da madem kayıp, madem de hayatının endişe ediyorsun, madem de arıyorsun, oğlun da çabucak bulunur dedik. Ama hiçbir merak ettikleri falan yok, hiçbir şekilde bir başvuruları yok. Çünkü bundan da anlaşılacağı gibi demek ki biliyorlar yerini. Hayatta olduğunu gayet...
Bunlar kesinlikle yerini biliyor Serap abla ya.
Tabii, tabii.
Bunlar saklıyor yani. Ve açığı çıkarmak için bunlar her türlü saklıyor yani. Bize acı çektirmek için. Biz kırk bir gündür evlatsız yaşıyoruz. Bu adam her gün evlatına bir yiyecek, içecek masraf gönderiyor yani. Elebaşı babasıdır yani. Çocuğumun hayatından endişe ediyorum bu saatten sonra. Biz uyuyamıyoruz geceler gündüz ya. Bu adam saklıyor. Kesinlikle bunun haberi var. Eli başı bu evde. Evde bekliyor ailesi.
Yoksa merak etmez mi?
E merak edecek bir şey eder. Benim gibi
Merak eden baba burada bakın.
Tabii, tabii, tabii.
benim gibi acı çekiyor olsa gece düşer buraya.
Yani emi
Kesinlikle bunun evde e, hocam haberi var.
ya ben de eminim ki kolluk kuvvetleri gözaltına alıp birazcık sorgulasa anında çıkar.
Yedi işte. Evet.
Evet. Kız on beş yaşında. Kız on beş yaşında, on üç yaşından itibaren kafası karıştırıldı bu kızın Veysel tarafından. Veysel otuz yaşında. O zaman da yirmi sekiz yaşındaydı. on üç yaşında bir kızı kandırmak kolay. Şu fotoğrafları çektirmeye de utanmadın mı? Gerçekten utanmadın mı?
İşte, tabii. İşte bu fotoğraflarla şantaj yapıyorlarmış benim kızı açık konuşmasın diye.
Hı.
Bundan tehdit ediyorlar yüz doksan. Babam açıklarsam ben korkutmak için. Baban açıklar seni öldür diye belki bundan tehdit ediyorlar benim çocuğa.
Kızım sakın öyle bir şey gelmesin aklına.
Ha. Ben senin arkandayım ölümceye kadar yani. Her türlü ne şart olursa olsun daima yanındayım. Seni kimseyi bırakmam, saçının telinin zarar geldiğini istemem yani. Seni önce bir devletin, vatana, milletin faydalı olmak için görev başına geçireceğim. Ondan sonra evlendireceğim yani. Kim istersen vereceğim. Bu benim hakkım yani. Evini de alacağım. Ama önce bir devlete, vatana hizmet edecek şekilde makamını oturtacağım yani. Bunun sonuna kadar arkandayım yani. Ama bu çocuğa şantaj yaparak bunlar çocuğa bu tehdit altında yoldan çıkarmış yani. Bu fotoğrafları çekerek neler söylediklerine bu telefondan çıkacak. Avukatım da zaten telefonla yakaladım. Bunlar telefon aldıkları çocuğa avukatı teslim ettim. Ödemişti avukatım da. Ayın yirmi üçünde ağır cezada teslim edecek ağır ceza mahkeme başkanına.
Üç kere telefon almış kıza. Üç kere. Belki de sadece bu fotoğraflar değil. Çocuğu korkutmak için
Tabii.
Başka türlü fotoğraf var hocam.
belki var mı?
Başka türlü fotoğraf var. Açıklayamıyorum demiş zaten. Rehber öğretmenine çocuk. Çünkü danışmanlık hizmeti verildi ya. Şeyden, aile sosyal dışından dört kez benden görüş, sekiz sefer kızından görüş. Ben hep o şeyi anlattım. Öğretmenle şey bilgi verdim. Ama kız benim açıklayamıyorum babama durmaz yalan söylüyorum demiş yani.
Çünkü e, belki dediğim gibi bu fotoğraflar dışında bu kız çocuğunu kandırmak için, korkutmak için, ailene gösteririm, babana gösteririm diye çekilmiş farklı fotoğraflar da olabilir. Kızım
İnternet yayınlarım diyebilir yani. Bunlardan değil bir şey.
her şey diyebilir ama zaten bunları yaparsa suçu ikiye üçe katlanır.
Evet.
Tabii çok artar.
Çok yani bu şantaja girer ki özel hayatı efendim gözler önüne sermeye vesaireye, orada zaten e, cezası ikiye katlanır. Hem küçük bir kızı kaçırmak hem farklı şekilde bu şantajlar yapmak. Kızım sen bunlar sakın Hilal'cim senin gözünü korkutmasın. Bak baban da biz de dağlar gibi arkandayız. Kimse sana bu konuda şantaj falan yapamaz. Yapan kişi de bunun kanun önünde hesabını verir ve en ağır cezaya çarptırılır. otuz yaşında adamsın, utanmıyorsun şurada on üç yaşında kıza farklı gözle bakmaya. İnsan çocuk gözüyle bakar onu be. Bir de ekmeklerini yiyordun o anda.
Yani boğazına dursun diyeceğim o kazandığın para da senin. Oraya gidip iş için ekmek, millet ekmek peşinde. Sen iş için gidiyorsun oraya, e, patronun kızına göz koyuyorsun, kız on üç yaşında. Ne diyeyim ben sana ya? Allah ıslah etsin diyeceğim ama olmuyorsunuz. Bu ne ya?
üç yüz yirmi beşinci madde yaranıyor Serap Hanım.
Bu ne?
Ağır cezada üç yüz yirmi beşinci madde yaranıyor. Mahkemeye geldim, mahkeme başkanına pişmanım pişmanım diyorlar. Ondan sonra salıyorlar bizi bak. Bize bir hale düşüren.
Evet.
Oraya vardır ama pişmanım diyor. Yaşı küçük olduğunu bilmiyorum diyor.
E biliyordun sonra.
Ha.
Bilmez olur mu? Mümkün mü?
Bilmez mi canım? Bir de yanında çalışıyor, bilmez mi küçük çocuk?
Yani. Tabii.
Şu fotoğrafta zaten görseniz ben on üç bile demezdim, on bir on iki derdim yani.
Hayır zaten şimdi çocuğun da yüzü açık olsa ne kadar uygunsuz yaşların olduğu direkt gözüküyor. Gözle görülen bir şey. Hani özel bir incelemeye gerek yok.
Sen Veysel'in babası. Gidiyor musun, ne yapıyorsun çocuğunla ilgili kayıp başvurusu? Yok, yapmıyorsun çünkü biliyorsun. Ama suç ortaklığı yapıyorsun bu arada. Git oğlunla ilgili kayıp başvurusu yap. Madem merak ediyorsun, kırk bir gündür öyle ya, senin de oğlun ölü mü sağ mı ne, ne, ne durumda belli değil. Çok merak ediyorsunuz ya. Merak eden baba burada işte. Merak eden anne de, Hilal'in annesi de canlı yayında olacak birazdan. Ama öncesinde bize ihbarda bulunan sağ olsun bir esnaf var efendim Torbalı'da, Hikmet Bey. Onun röportajını bir e, izleyelim. Hem yer olarak tabii ki e, çok mantıklı İzmir'de olduğu için. Bunun yanı sıra bir iddiası var. Yani daha doğrusu fark ettiği bir şey var. Eğer bu da gerçekse gerçekten kızın tehlike altında.
Tehlikede altında.
Evet.
Serap abla tehlike altında.
Bak şimdi izlediğinde ne demek istediğimi anlayacaksın.
Evet.
Evet.
on beş yaşındaki Hilal Demir'in izini süren ekibimiz, genç kızı gördüğünü iddia eden İzmir Torbalı'da esnaflık yapan Hikmet Bey'e ulaştı. Dört kişi geldiler.
Hilal ve Veysel'i dün burada gördüğünüzü söylediniz. Nasıllardı?
Abim bunlar e, bilmiyorum da yani yanında iki, bir kadın bir erkek daha vardı. Başörtülü benim gördüğüm kadarıyla. Ben dükkan burayı kapattım çıktım. Burada durabilir miyiz? Dedim ki kafe var burada. Buraya yağmur şey etmezdim. Yağmur hızlanacak. Öteki kadın dedi ki fazla durmayalım, yağmur şiddetli olacak dedi. Buradan çıktılar merdivenden ya çok hızlı bir şekilde çıktılar buradan. Yani ikisi değildi. Dört kişilerdi. İki kadın iki erkekti yani.
Kızın gözleri iyi değildi, hareketleri durgundu.
Vallahi gözleri iyi değildi yani. Tahminim almış gibi gözleri yani o kadar e, nasıl diyeyim durgundu ki. Yani hareketleri oğlan koluna girdi, buradan çıkardılar gittiler. Yanında yani bir erkek bir kadın daha vardı. Yani oğlanın durumu zaten Allah'lıktı yani gözü şaşmış bir şey şekilde yani oğlan. Ama kızlara benzer bir şey çünkü az önce burada da gene varlardı.
Buraya gelip gidiyorlar ama dün saat üçü ya yirmi geçiyordu ya üç on geçiyordu. Yağmur tam şiddetlendi. Ben de çocuğu aldım, kulübeye vardım, kulübeden de arabama geçtim. Gittim yani.
Beyaz bir arabaya bindiler.
Beyaz bir arabaya bindiler. Yani arabanın markası şu desem yalan olur.
Peki biri mi sürüyordu yoksa bu dört kişiden biri mi sürüyordu?
Dört kişiden o öteki adam sürüyordu. Yani burada da gördük biz onu da, öbür kadın da bu işlerden hani daha tatlılardan birisi yani, tanıdığımız biri yani. Çünkü devamlı görüyoruz yani onları buraya.
Darp edilmiş gibiydi.
Kızın şurada bir eziklik var. Morluk değil de kırgızarlık vardı gözünde.
Darp edilmiş gibi miydi?
Sol, sol tarafında evet. Sol gözünün üstünde bir kızargınlık vardı.
Geldi, Hilal'le Veysel'i aldı.
Ha, kızın üstünde bir şey var. Kabana benzer bir şey var. Kız çocuğunda ama kız bitkin bir vaziyetteydi yani. Gözleri yani böyle sanki canlı değil yani, bir ne bileyim acayip şekil vardı kız çocuğunda. Yalnız kızın saçı pek fazla uzun değil.
Kısa mı?
Kısa. Yani şu arada falan bir şey, yani uzun değil kızın saçı.
Hocam mobese kameralarından çık çıkarmıyorlar mı şunu?
Şimdi ona bir bakarız ama bu fotoğraf son hali mi?
Yok.
Saçları böyle uzun mu?
Çok çok uzun değil. Normalde bunu yani.
Şimdi beyefendi diyor ki saçları sanki şuralarda kesilmiş gibiydi.
Evet. O, o evet.
Bu fotoğraftaki gibi değil.
Bu evet evet.
Zaten kısa mı yani?
Bu az uzun yani.
Ha.
Bu önceki uzun.
Bu fazla uzun.
Evet.
Ee, beyefendinin söylediği bundan şu şuralarında kesilmiş. Saç kesmek de tabii çok problem değil yani.
Bir de beyefendi çok dikkatli incelemiş yani gözlerinin donukluğu, darp izi falan yani çok dikkatli bir şekilde dikkatini çekmiş. Demek ki incelemiş ve bu anlatılanlar yani korkarım maddeye mi alıştırdılar çocuğu acaba?
Evet hocam, şimdi ben de onu söyleyecektim. İşte babaya da e, söylememin sebebi şuydu. E, beyefendi bu erkeğin de, yani Veysel dediğimiz kişi olduğunu düşündüğü kişinin de senin kızın Hilal'in de bir madde etkisi altında olabileceğini söylüyor.
Evet.
Bakışları donuktu, hareketleri yavaştı, sanki böyle hani sersem gibiydi. Öyle bir şey söylemeye çalışıyor. Bir de sanki darp edilmiş gibi bir iz vardı diyor gözünde diyor. Yani çok emin konuşuyor ve eğer gerçekten bu madde vesaire e, doğruysa hakikaten tehlike altında kızın senin.
Ya benim çocuğum öyle şey, bir şey kullanmıyordu. Ama bunlar olabilir yani konuşmamış için. Bir yere çarpmış olabilir yani konuşturmamak için.
Hayır, konuşmamak için değil de eğer e, belirli bir işte hayat standartı için para istiyorlarsa kızı farklı yollara sürükleyebilirler maddeye alıştırıp.
He.
Madde etkisi altındayken kötü şeyler yaptırabilir.
Ama benim kızım da herhangi yok yoktu.
Şimdi bu Veysel'in babası bir de abisiyle biz iletişim halindeydik.
Çünkü devamlı kontrol altında.
Şu anda ikisi de telefonlarını kapatmışlar. E, hiçbir şekilde ulaşılamıyor kendilerine, erişilemiyor. Ama bu e, kafanızı kuma gömmek gibi. Telefonunuzu kapattınız da gerçekleri değiştiremezsiniz. Oğlunuz kırk bir gündür reşit olmayan bir kızı kaçırıyor.
Başına ne getirdi bilmiyoruz. Nasıl bir hayat sürdürdüklerini bilmiyoruz. Hayatta mı onu bile bilmiyoruz. Evet, bir görgü tanığımız var ama yüzde yüz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Benzerlik olabilir. Ama doğruysa farklı bir takım e, işte madde alımı vesaireden söz ediliyor. Başı belada oğlunuzun. Anladınız mı? Yani bir de bu şantaj filan vesaire, telefonda fotoğraflar, onlar bunlar varsa yandı. Yandı. O yüzden otuz yaşındaki oğlunuza biraz akıl verin. Para
Kesinlikle şantaj var hocam bunun arkasında. Serap abla.
para verip de o çocuğu e, bir yerlerde besleyeceğinize aklını başına topla oğlum deyip o kızı bırakmasını sağlayın. Bırakmasını sağlayın. İzmir Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, efendim Kiraz'daki ilçe müdürlükleri, lütfen rica ediyorum bu meselenin üzerine eğilin. Bu kız eğitim gören bir kız. Bu kız meslek lisesinde okuyor. Yarın bir gün üniversitede çok güzel bir bölüm kazanabilir. Eğitim hayatı şu anda kesintiye uğradı. Özgürlüğü kesintiye uğradı ve otuz yaşında yani hakikaten şu adamla bu fotoğrafları çekmeye e, bence zorlandı. Şöyle zorlamak ille e, şiddet kullanarak olmaz ki.
Tabii.
Belki burada bu fotoğraflarda daha ona abi falan dedirtiyordu kendine. Onu da bilmiyoruz.
Tabii.
Evet evet. Abi, abi diyor zaten çocuklara.
Yani abi de, ha yani o şekilde de çektirmiş olabilir. Ne şekilde çekildiği, başka fotoğraflar ve videolar olduğu ve şantaj malzemesi olarak kullanacağını kız söylemiş. Kullanabileceğini. Bunlar da varsa bu kız büyük tehlike altında. Şimdi e, Hilal'in annesi Fatma Hanım canlı yayınımızda, muhabirimiz Esra Aydoğdu da yanında. Esra, önce seninle bu e, hem bize ihbarda bulunan Hikmet Bey'le ilgili hem de orada edindiğin izlenimleri bir alalım senden. Sonra Fatma Hanım'la konuşacağım.
Öncelikle iyi yayınlar Serap Paköz. Mustafa Bey yayınlarımıza çıktığı ilk günden itibaren ihbarlar yağmaya devam ediyor. Biz de bu ihbarları değerlendiriyoruz. Ee, dün en net ihbar geldi. Torbalı'da Hilal'in görüldüğü söylendi. Hikmet Bey yanında iki erkek ve bir kadınla Hilal'i gördüğünü söyledi. Zaten Veysel'le olan fotoğrafı da gösterir göstermez Veysel'i tanıdı ve evet yanındaki adam buydu dedi. Ne yazık ki fotoğrafı yayınlayamıyoruz. E, aile kayıp başvurusunda bulunmadığı için hala. E, daha sonrasında kendisiyle konuştuğumuzda ise Hilal'in son görüntüsünün saçlarının kızıl olduğunu ve daha kısa olduğunu söyledi. Okulundaki öğretmenleri de Hilal'in saçlarının kızıl olduğunu söylemişti. E, yasaklı madde kullanmış gibi bir hali vardı dedi. Gözlerinden ve davranışlarından bunu anlayabildiğini söyledi. Darpa uğramış gibiydi. Yüzünde yara izi vardı, hafif bir sıyrık vardı e, sol gözünün üstünde dedi. Veysel e, ve yanındaki bir kadın bir erkekle birlikte beyaz bir arabaya binip gittiğini söyledi. Beyefendinin anlattıklarına göre bu hanımefendi Torbalı'da pek hoş anılmayan bir hanımefendiymiş. Bizler de tabii zannediyoruz ki Hilal'i istemediği bir yola sürüklüyorlar şu an. Çünkü bu hanımefendiyi İzmir, özellikle Torbalı halkı şöyle tanıyor. Yaşı küçük olan kızları istemediği yola sevk ediyor, istemedikleri yola sürüklüyorlar ve e, zorla e, ne yazık ki bir durumun içine sürüklüyorlar.
Peki yani bunlar tabii hiç iyi haberler değil bir taraftan da e, sevgili Esra. Şimdi e, bu çocuk e, dediğim gibi otuz yaşında ve artık aklını başına toplaması lazım. Bu kızı bir an önce teslim etmesi lazım. Ve e, Torba'da bak e, muhabirimiz de söyledi. Torbalı'da yanlarında görülen kadınla alakalı hiç hoş şeyler söylenmiyormuş, bu bir. Şimdi sevgili seyirciler, siz tabii ki fotoğrafta sadece Hilal'i görüyorsunuz ama biz tabii ki bu e, ihbarcımıza, Hikmet Bey'e açık olarak gösterdiğimiz için asıl önemli olan çok da tipik bir yüzü var Veysel'in.
Evet.
Doğru mu hocam?
Evet doğru. Kesinlikle doğru.
Ee, çok tipik, yani öyle sıradan böyle ortalama bir tip değil. Gördüğünüzde ha bu o diyebileceğiniz bir tip. Dolayısıyla ben o esnaf beyefendinin yanılmadığını düşünüyorum. Diyelim ki e, Hilal'i benzetti ya da işte saçı vesairesiyle farklı ama Veysel de yanılmadı.
Tabii.
Ve Veysel'le birlikte e, yanılmadığı için yanındaki o kadın da biraz tehlike, küçük yaştaki kızlara benim biraz e, korkularım artıyor.
Evet. Evet.
Şimdi Fatma Hanım'a dönelim, anne Fatma Hanım'a. Fatma Hanım, Fatma Hanım nasılsın canım?
Alo.
Fatma Hanım nasılsın?
İyi günler, iyi yayınlar.
Canım teşekkür ederim. Tabii keyfin yok değil mi? Tabii. Fatma Hanım, duyuyor musun canım beni?
Anlamadım.
Duyuyor musun? Öbür kulağına alsın e, şeyi. Şöyle içine doğru koysun kulaklığı. Ee, öbür kulağına koysun ya da sağ kulaklığı takalım. Belki orada bir problem yaşıyordur. Evet, e, sizin başka kaç çocuğunuz vardı? Bir kızınız daha vardı.
İ- iki kızım var benim. Başka bir şey.
Toplam iki kızınız var.
Evet.
Şimdi öbürü küçük şeyden, Hilal'den.
O, evet, o sekizinci sınıf gidiyor köyde.
Onun psikolojisi nasıl?
Yani o da çocuk normal şu anda, o da çocuk gitti gideli onun psikolojisi bozulmaya başladı.
Tabii ki. Abla bir anda ortadan kayboldu.
Evet.
Başına ne geldiğini bilmiyor. Fatma Hanım duyuyor musun canım beni?
Duyuyorum.
Heh. Fatma Hanım nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür.
Daha iyi olacaksın inşallah.
Siz nasılsınız?
Daha iyi olacağız. Eğer Hilal'i bulursak daha iyi olacağız.
Fatma Hanım, küçük kızın e, ne durumda?
O iyi.
Yani ablasının kaybolması, kırk bir gündür haber alınamıyor. E, bu durumu nasıl karşıladı?
Aynı ya, hiçbir şey değişen yok çocuğumun.
Hı. Sen ne istiyorsun? Kızına bir sesleneceğim mi?
Tek dilediğim, istediğim bulunması.
Şimdi bak...
Ölüsün, ölüsün dirisini bulsunlar çocuğumun.
Hı. Şimdi ihbarlar geliyor ama bu ihbarlarda işte madde...
Her yön, her yön biz onun arkasındayız.
Ha. Şimdi bazı fotoğraflar, videolar olabilirmiş. Bunları söylemiş çocuk rehberlik e, öğretmenine. Yani bunlardan korkuyorum babama, aileme, işte amcama, dayıma neyse ya da internette yayınlar diye. Ama bunlar sizin için sorun olur mu? Yani bundan korkuyorsa Hilal korkmasın, çıksın bence ortaya.
Evet, korkmasın, çıksın. Biz onun her zaman için arkasındayız.
Şimdi bu, peki Fatma Hanım inşallah. Şimdi bu e, bu konularda özellikle bir her konuda da şantajcılık gerçekten çok aşağılık bir şey yani. Çok aşağılık bir hareket. Değil mi hocam?
Evet.
Yani
Yani burada şantajın da ötesinde çocuğa yönelik görsel medya malzemesi kullanarak, şimdi burada tabii dile getiremiyorum, çok farklı bir yere gider, uluslararası suç haline gelir. Kendini nerede bulacağı belli olmaz yani bunun.
ya bu işten sıyırmanız mümkün değil. Veysel'e ve ailesine sesleniyorum. Veysel, bu kızı bir an önce bırak artık. Mustafa Bey sen de konuş, konuş, söyleyeceklerini söyle.
Artık kızım dön. Her zaman arkandayım. Çık meydana. Her şartlarda ne olursan ol. Daima arkandayım yani. Bunu psikoloğun eline bırakmayacağım sana. Okuluna, görevine devam ettireceğim. Bir devletin makamına oturtacağım sana. Ondan sonra evlendireceğim. Ama seni bu şahsın elinden kurtaracağım. Bu aileyi teslim etmeyeceğim. Dön artık yeter, biz bittik.
Bulacağız Veysel. Hilal'i bulacağız ha. Sakın merak etme yani. Sen e, rahat olma bence. Rahat, sakın rahat olma.
Ya kesin hocam bunların elinde ya. Bunlar ötekiler elinde yani bu.
Yani babadır, taladır, teyzedir, efendim akrabalardır. Birileri besliyor, birileri yanında tutuyor. Yani e, onun dışındaki en kötü seçenek zaten o beraber görüldükleri kadının işte e, namı varmış orada. Eğer böyle bir şeyler de varsa sen gerçekten büyük suç işliyorsun ve bunun da büyük cezasını inşallah çekeceksin. Seni o polislerin arasında göreceğim yani.
İnşallah.
Kesinlikle babasının haberi var ya, ailesinin haberi var.
Hakikaten.
Bunlar saklıyor buna.
Seni o polislerin arasında, jandarmanın
Bunlar onlar şeysi yapıyor. Eli başlar o hocam.
arasında böyle böyle giderken göreceğim seni. Daha önce oldu. Biz buradan gördük böyle. E, mutluluk içerisinde gördük bu kızlara yapılanları.
Alo.
E, cezasını gördüler.